Şehrin en karanlık yerinde duruyorum. Haydi durma. Hiç ümidim kalmadı. Tutunacak bir dalım. Başımı yere eğme benim. Mazlum yerine koyma. Allı pullu düşlerim vardı oysa. Bir hayat böyle tersine dönmez. Bir yiğit böyle harcanmaz. Dağlara, taşlara bağırasım geliyor. İçim yanıyor, içim. Bildiğin gibi değil. Bu bir hikayenin bitişi midir? Bu kanla bir veda mıdır? Bu son savaşçının yediği kurşun, bu son kalemin de düşüşü müdür? Dalgaların çekilişi, bayrakların yıkılışı, bu şarkıların susuşu mudur? Ömrüm kanıyor ömrüm, bildiğin gibi değil.